Evet, diğer telefonu alalım. Alo.
Tehlikeli durumlar bunlar.
Alo.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Öncelikle ben 29 yaşındayım.
Hı hı.
Ee, daha önce bir evlilik yaptım. 13 sene sürdü. 4 sene oldu ayrılalı.
Hı hı.
Ee, hayatımda hiç sevgili olmadım. Çok küçük yaşta evlenmiştim. 15 yaşında evlenmiştim. Hani sevgililik nasıl bir süreç, erkek arkadaşıyla ilişki nasıl olur bilmiyorum.
Hı.
Ee, bir erkek arkadaşım var. İlk başta ben kendim kaçtım. Hiçbir şekilde erkek arkadaşı olmasını istemiyordum. Evlilik düşünmüyordum. İki tane de çocuğum var. 13 yaşında kızım, 6 yaşında oğlum var. Çok küçük anne oldum.
Allah bağışlasın.
Ee, erkek arkadaşımla her şey mükemmel gidiyordu. Beni kendine aşık etti. İlk başta o bana tapıyordu. Benim peşimde koşuyordu. Ben Adil Bey videolarını çok seyrediyorum YouTube'dan. Çok seviyorum kendisini. Çok değerli.
Sağ ol.
Ee, cool kadın olmak diye bir terimi var onun.
Hı hı.
Ben bunu yerle bir ettim. Yani e, o diyor ki benden kaç, ben seni kovalayayım. Hani ben senin peşinden koşayım. Ama ben bunu beceremiyorum. Yani ben cool kadın olamıyorum. Yani sürekli ben onunla ilgilenmek istiyorum.
Ay, çok tatlısın.
E, Bunu nasıl yapabilirim?
Sanki böyle şey hissediyor musun? Cool kadın olursan beni iyice bırakır, uzaklaşır, bu ilişki biter gibi mi hissediyorsun?
Beni bırakmayacağına eminim. Çok sevdiğini biliyorum. Hani ilk görüşte aşık oldu ve dedik seni kendime aşık edeceğim. Çünkü ben ona dedim benim için önce güven.
Evet.
Güvenirsem e, aşık olabilirim, hani sevebilirim. İlk adım benim için insanlara karşı güvenim olmadığı için önce güvenmek istedim.
Anladım.
Tabii.
Bunların hepsi aşama aşama sağladı. Kızımın gönlünü fethetti. Kızım ona ismiyle baba olarak hitap ediyor.
Ne güzel ne güzel bak maşallah.
Çekirdek aile gibiyiz. Evde televizyon seyredebiliyoruz, çay içebiliyoruz. Hani her şey mükemmel. Tek sorun hani e, aramızdaki tek sorun ya benden kaç diyor ben kovalayayım.
Nasıl cool kadın olabilirim diyorsun.
Ben de onu yapamıyorum. Mesela ilgileniyorum onunla bunu istemiyor. Bu da soğukluk veriyor ve sürekli oyun oynuyor. Hani ilişkiye canlı katmak için oyun oynuyor.
Tamam o zaman Adil hepimize öğretsin.
<laughs> Estağfurullah.
Ben beceremiyorum oyun oynamayı. Bunu nasıl yapabilirim?
Tamam çok teşekkür ediyoruz bize inandığın ve güvendiğin için.
Şimdi
Adil nasıl cool olabiliriz? Cool kadın ne demek bir kere onu söyleyeyim. Cool.
bu kadın en kolay tabirle söyleyeyim kendine ait bir tarzı olan kadın. Tarz meselesi. Birkaç tane maddesi var. Giyim de bunlardan biridir. Kullandığı koku da bunlardan biridir. Başka yerde bulunmayacak kendine özel bir koku bulup kullanması da ama burada davranışlar var konu. Asıl oraya gelelim. Şimdi cool kadın erkeğin peşinden koşmayan kadın. Erkeği peşinden koşturan kadın.
İşte o nasıl olacak?
Heh, şimdi bir açıklayayım tabiri. Burada özellikle mesela bana danışanları da benim özel tavsiyelerim oluyor. Adamı arama istiyor oluyor kadınlarda. Zaten arkadaşımız genç. 29 yaşında 30 bile değil. Hani tutamıyorum Adil abi diyor bazıları. Tutamıyorum mesaj atıyorum falan arıyorum onu falan. Şimdi özellikle şunu kendine hep hatırlatması lazım.
Erkek her zaman için kovalamayı sever. Erkekler avcı ruha sahiptir.
E, kovalamıyorsa
Arayacağın zaman bak bir dur. Arayacağın zaman bir şey yazacağın zaman kendini tut. Eğer etrafında kızım mesaj atsana, kızım onu arasana diyen arkadaşların varsa lütfen onlarla görüşme. Çünkü kızlar birbirine çok gaz veriyorlar ya bak ben biliyorum. Çok gaz veriyorlar. Yaz kızım çocuk şimdi başkasını bulacak. Bir erkek eğer başkasını bulacaksa sen yazsan da yazmasan da ilgi göstersen de sen Uganda'ya da gitsen gider. Bak her türlü gider. Erkeği sen tutamazsın. Ama kendi tarzına oturt ve sabırlı olmayı öğren. Ben kadınlarla çalışmalarda en çok bu konuda zorlanırım. Çünkü erkeğin bir özelliği var. Bizim özelliğimiz var. Hani ilkel beyin, sürüngen beyin diyorum ama erkek sabırlıdır. Kadın duygu odaklı olduğu için hızlı davranmak ister. Ne zaman ben şunu derim bak. Ne zaman elin telefona gidiyorsa hayatta yapmayı sevdiğin şey ne? Dondurma yemek mi? Leblebi yemek mi? Neyse hemen ona saldır. Film izlemek mi? Ona saldır ve kesinlikle elini o telefona götürme. Bekle. 24 saat sonra isteğin çok azalır. 48 saat sonra iyice azalır. 3 gün sonra aa mesela şu, şunu, şunu söylerler bana. 3 gündür hiçbir şey yazmıyorum. Vallahi artık düşünmüyorum da çocuğu. <laughs> Çocuğu artık eskisi kadar özlemiyorum falan derler. Sen onu ne kadar arttırırsan cool olmaya başlarsın. Çok kritik olan 24 saat. 24 saati başaran gerçekten genç kızlar da çok zor biliyor musun? Ben 10 dakika tutamıyorum. Ofisime geliyorlar kızı tutamıyorum ben. Mesaj atıyor yanımda. <laughs> İnanılmaz bir şey. 24 saati aşın 48-72 saat diye kendinizi tutacaksınız.
az sonra bir test yapacağım burada hepimiz için.
Hadi bakalım test yapalım gerçekten.
Vallahi test yapacağız az sonra. Cool kadın mıyız?
Cool kadın olan var ya e, ben şunu diyorum Nur.
Maddeler halinde sıralayacağım.
Benim bir tabirim var.
Alın kalemi kağıdı geliyorum. Test ediyorum hepimiz. Ben de kendim de test olacağım. Ne kadar cool'uz tamam mı? Az sonra. Adil Bey iyi ki geldiniz.
Ya.
Şimdi e, Sahver Kara şu anda beni izliyorsa ekran başında.
Ha.
Nur Hanım sizin güler yüzünüz için programı severek izliyordum. Dün bir AVM'de gördüm sizi pantolon alıyordunuz demiş. Tam, tam selam verecektim yüzüme bakacaktınız yüzümüze bakmadınız demiş. Şimdi ne tatlısınız. Beni bilen çok iyi bilir.
Çok güzel ya.
Ben her AVM'de, her yolda gördüm herkeste eğer yanıma gelirlerse, sohbet ederlerse uzun uzun konuşurum.
Evet.
Ama şimdi ben düşünsene bir alışveriş merkezine, bir AVM ya da bir e, mağazaya gelip herkese merhaba, merhaba. Kadın deli derler.
Halk, <laughs> halkı selamla Nur.
Halkı selamlı olur.
Halkı. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Bak seni destekleyecek bir şey söyleyeceğim.
Çok tatlı.
Kanalımda hep kahkahalı böyle videolar paylaşıyorum. Geçen de Nişantaşı'nda bir arkadaş beni görmüş. E ama o videolardaki gibi değilsin.
Hiç kahkaha atmıyorsun.
Kahkaha atmıyorsun yani. <laughs> Aynı şey yani.
Çok tatlılar.
Yapamayız bunu.
O yüzden siz gelip konuştuğunuz sürece başımın tacısınız. Hep konuşuyorum ama konuşmadan da merhaba merhaba diyemem ki. Alalım diğer telefonumuzu ve Türkiye'nin dertlerini Türkiye'nin evlilik ve ilişki uzmanı dinlemeye devam ediyor. Buyurun. Alo.
E, Alo merhaba, sesim geliyor mu?
Hoş geldiniz. Merhabalar buyurun.
Merhaba.
Evet, merhaba. Ee, şimdi ben öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Yani şöyle ismimi vermek istemedim ama bir 10 yıllık evliliğim var.
Tamam.
Tamam.
Ee, 32 yaşındayım.
Hı hı.
Yani Adil Bey'i de e, kanalını çok yakından takip ediyorum. Onun 22 yaşında ergen dediği zamanlarda <laughs> evlendim ben de.
Estağfurullah.
Ee, yani ergen diyordu kendisi o yaşlara ama haklı. Şu an çok iyi anlıyorum ne demek istediğini.
Doğru.
Çünkü şu an kendimi biliyorum.
Heh, bravo.
Yani iki yıldır çok net şekilde her şeyi anlıyorum. Neyi istiyorum, neyi istemiyorum, neyi seviyorum, neyi sevmiyorum.
Heh. Bravo.
Harika.
30 yaşından sonra yani ben kesinlikle bir kadın ve bir erkeğin 30 yaşından önce olgun olacağını düşünmüyorum. Biz 10 yıllık evliyiz. Eşim 25 yaşındaydı.
Hı hı.
Ben 22 yaşındaydım. Çok gençtik. Ee, hala da devam ediyor.
Tamam.
Yani o gençlikten kalma sıkıntılarımız. Ee, ergenlik mi diyeyim? Hani şu an daha bir olgunlaştık ama bizim aşırı derecede şiddetli geçimsizlik sorunumuz var.
Evet.
Biz bunu bir türlü aşamıyoruz.
İlişkinizin yani evliliğinizin başından beri mi bu var yoksa yeni gelişen bir şey mi?
Ee, başından beri, başından beri iki tane evladımız var. Sevgide hiç sıkıntı yok. Ee, kesinlikle sıkıntı yok ama kendimizi bir şekilde ifade edemiyoruz. İki tarafta da sıkıntı var.
Evet.
Ve onun da e, onun da geçmişten kalma yani çocukluktan kalma sıkıntıları var.
Tabii.
Ailesinde sıkıntılar var. Benim de var. Ee, bir de Adil Bey şey söylüyordu.
Ne yapmamız lazım diyorsunuz? Hı.
E, hani analiz edin, iyi analiz edin. Benim eşim mühendis. Sol beynini kullanan kısımlardan.
Evet, mantıklı.
Biraz daha yani daha mantıklı bakıyor hayata. Ben biraz daha
Duygusalsınız.
Duygu.
duygusal bakıyorum.
Hı hı.
Peki ne yapmanız gerekir?
Aynen biraz daha duygusal bakıyorum.
Ee, terazinin iki kefesi var.
Şimdi hı, hı hı.
Bir soralım uzmanımıza. Başka sormak istediğiniz soru var mı?
Şöyle iki kere hani kendisi e, aşağılama olayı var işte. Ben onu aşamıyorum ve kendisine de ders verdim. Adil Bey'in dediği gibi e, mantıklı da davrandım. E, e, iki kere mahkemeden de geçtik biz. Hani e, şu an tekrar biz yeniden hani e, başladık. Hatta üç hafta önce yeni, son mahkememiz vardı. Yine bir e, şans verdik birbirimize. Peki doktora gitsek yani bu kurtulabilir bir şey mi? Ha evet şu şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle e, büyük bir şiddet, aldatma e, yok. İki tarafta kesinlikle kendine güvenen ve işi gücünde olan insan benim
Tamam. Evet.
Peki.
eşim.
Evet.
Ama sinirini aşamıyoruz biz. Çok ani tepkiler veriyor.
Öfke öfke terapisi alması lazım.
Teşekkür ederiz.
Öfke terapisi alması lazım.
Kimden alacak bunu?
Çok sayıda insan çok sayıda terapiste gidecek.
Nereye gitmesi gerekiyor?
Terapiste gidecek öfke konusunda uzman, tedavi verebilen çok üstad insanlar var gidecek. Çünkü öfke başlı başına bir sıkıntıdır.
Hem de nasıl?
Öfke var ya öyle bir sıkıntıdır ki karşındakini kırmak gibi bir amacın yoktur ama kırarsın.
Aslında yani bunun tedavisi var mı? Kesinlikle var. Kesinlikle kurtarılabilir. Çünkü bak kritik bir söz söyledi. Ben soracaktım hanımefendi söyledi. Şey yok dedi. Yani böyle bir darp, şiddet o tip bir şey yok ama bir geçimsizlik var. Adam mesela belki bir kötü bir günden sonra birdenbire parlamalar yaşıyor. Bir anda bir fevrilik. Tedavisi var.
Yani öfke kontrol bozukluğu, yani öfkesini kontrol edememe de bir hastalık.
Tabii tabii tabii. Kontrol edemiyor. Çok ciddi.
O yüzden bu hastalığın da bir uzman tarafından bir psikoterapist, bir psikiyatr, bir psikolog.
Çok ciddi, çok ciddi. Tabii ki, tabii ki, tabii. Tabii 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 tabii. Ama çözülebilir yani. Tedavisi var, çözülebilir.
Peki.